İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Adana merkezli on altı ilde Kuyu otuz yedi operasyonlarında örgüt üyesi iki yüz yetmiş şüphelinin yakalandığını açıkladı. Elebaşılığını kırmızı bültenle aranan ve yurt dışında tutuklu bulunan Ramazan Baygarı'nın yaptığı organize suç örgütüne yönelik Adana merkezli on altı ilde Kuyu otuz yedi operasyonlarında örgüt üyesi iki yüz yetmiş şüpheli yakalandı. Yapılan çalışmalar sonucu Adana merkezli İstanbul, Ankara, İzmir, Osmaniye, Mersin, Niğde, Bursa, Antalya, Şanlıurfa, Gaziantep, Kırklareli, Batman, Mardin, Muş ve Sakarya'da düzenlenen operasyonlarda seksen üç farklı suç eylemine karıştığı tespit edilen organize suç örgütü üyesi şüphelilerin suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, kasten öldürme, kasten öldürmeye teşebbüs, nitelikli dolandırıcılık, hırsızlık, suç üstlenme, özel hayatın gizliliğini ihlal, kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret etme ve kasıtlı olarak kamu malına zarar verme suçlarından haklarında soruşturma başlatıldı. Operasyonlarda kırk üç adet ruhsatsız tabanca, on bir adet ruhsatsız tüfek, beş adet A K kırk yedi otomatik silah, iki adet otomatik silah, dört adet el bombası, muhtelif miktarda uyuşturucu madde, çok miktarda döviz ve Türk lirasıyla çok sayıda dijital materyal ve telsiz ele geçirildi. Ayrıca sekiz adet konut, iki adet arsa, bir adet otomobil, dört adet motosiklet ve on dokuz adet banka hesabına geçici olarak el konuldu.